Herkese merhabalar. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Herbalife'ın yan etkilerinden bahsediyor olacağım. Sonuna kadar mutlaka dinleyin. Evet evet, doğru duydunuz. Herbalife'ın yan etkileri neler? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Eğer ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak ismim Gülşah Gözüküçük. Herbalife'da aktif yaşam koçluğu yapıyorum. Aynı zamanda Maya takım liderlerinden biriyim. Gelelim Herbalife'ın yan etkilerine. Bir kere Herbalife'a başladıktan sonra ideal görünüme ulaşmaya başladığınız an itibariyle bir kere kıyafet seçimleriniz değişmeye başlıyor. Bende olduğu gibi eskiden kırk kırk iki beden giyinirken daha sonra otuz sekiz otuz altı beden derken daha böyle strapless, daha böyle mini crop, sonra short, yelek tarzına girmeye başlıyorsunuz. Bu da biraz e, <laughs> alışveriş mahiyetinde cebinize yan etkisi var. Evet, bunu kabul ediyorum. Daha sonra özgüveniniz artıyor. Düşünsenize, aynada baktığınızda ideal dediğiniz, kendinizi iyi hissettiğiniz bedene ulaştığınızda daha önce yapamadığınız şeyleri yapmaya başlıyorsunuz. Özgüveniniz artıyor. Daha önce söylemeye cesaret edemediğiniz şeyleri bile söyler hale geliyorsunuz. Bu da aslında etrafınızdaki insanlar tarafından yadırgandığı için evet yan etkisi diyebiliriz. Gün içerisinde daha enerjik, daha böyle aktif, yerinde duramayacak kadar mutlu, iyi hisseder hale geldiğiniz için etrafınızda eğer çalışıyorsanız işvereniniz bu işi kesin yapar ya da bu görevi ona verelim, Gülşah'a verelim diye yaklaşımlarda bulunabilir, iş yükünüzü arttırabilir veya evde ev hanımıysanız evde eşinizin beklentileri artmaya başlayabilir. Evet, bu da bir yan etkisi diyebiliriz. Gelelim beslenme şekliniz daha böyle dengeli ve sağlıklı beslenme tarafına geçtiği için aslında bu noktada etrafınızdaki insanlar tarafından ya of e, kesin bundan e, Gülşah yemez yadırgama e, gibi bir yaklaşımla karşılaşabilirsiniz. Evet, benim de en çok karşılaştığım aslında yan etkilerinden bir tanesi bu. E, Gülşah yemez, Gülşah içmez e, mantığıyla yaklaşımlar beni de sinir ediyor. Bu da yan etkisi diyebiliriz. Aa, bu arada çay, bitkisel çayımız, onu akşam tüketirseniz, saat böyle on on bir gibi tüketirseniz bu da sizin uykunuzu kaçırır. Uykuya dalma süreciniz geciktiği için maalesef uykunuzu dağıttığı için bu da yan etkisi kategorisinde değerlendirilebilir. Başka ne yan etkisi nedir diye sorarsanız, dengeli ve sağlıklı beslenme aslında insanın kendisine öz saygısını da arttırıyor. Gelişim bakımında da kendisine yatırım yapma adına Ufku açılıyor insanın ve sonrasında T V kanallarında gezerken bulmak yerine kendisine yatırım yapmayı, kişisel gelişim manasında eğitimler almak ya da toplantılara katılmak ya da eğitimleri takip etmek, bu da etrafınızdaki insanlar tarafından bize zaman ayırmıyorsun, bizimle ilgilenmiyorsun diye yan etkileriyle karşılaşabilirsiniz. Biraz Herbalife'ın yan etkilerinden sizlere bilgilendirmek istedim. Bu yan etkilerini bilerek olaya başlarsanız çok daha keyif alırsınız diye düşünüyorum. Aman Gülşah Koçum, bu yan etkilerine can kurban diyorsanız, onlarca insana sonuç aldırdığım programlardan da faydalanmak istiyorsanız aşağıya öncelikli ve ücretsiz bir tanışma formu bıraktım. Onu dikkatlice doldurun ve yukarıdaki WhatsApp numarasından bana mutlaka formu doldurdum, acil dönüş yapın diye seslenin. Çünkü ilk Süper yedi planıma e, bu öncelikli tanışma formuyla bana başvuran kişilere öncelik tanıyacağım. E, bir sonraki içerikten haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla da paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu Herbalife'in yan etkisi nedir diye soran arkadaşlarınızla özellikle de paylaşın derim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde görüşürüz.